Bu özel güvenlik dünyanın pek çok yerinde var. Bu özel güvenliğin nasıl davrandığı, sizin ülke sisteminizin nasıl çalıştığı önemli. Eğer doğru dürüst çalışamıyorsa, özel güvenlikle ilgili sorunlar varsa, özel güvenlik yetkisini kötü kullanıyorsa, ki bu ilk defa olmuyor biliyorsunuz. Bir banka soygunu hatırlıyorum, çok değil, bundan bir iki yıl önce özel güvenliğin bir banka soyguncusunun arkasından ateş edip vurduğu zaman vurabilir mi, vuramaz mı, öyle bir yetkisi var mı yok mu gibi tartışmalardan başlayın.
Hı hı, onları tartışmıştık.
İşte bu özel güvenliğin içerisinde paralel yapı örgütlenmesi ya da mafya örgütlenmesi ya da susurlukçu örgütlenmesine kadar giden pek çok tartışması var. Demek ki çok güvenilir bir sistem değil Türkiye'deki e, dengeler açısından. E, eğer e, sizin güvenlik görevlileriniz yeterliyse e, özel güvenliğe gerek yoktur. Ama neden özel güvenlik var Türkiye'de? E, devletin güvenlik görevlilerinin yetmediği, e, devletin güvenlik görevlilerinin görev almasının uygun olmadığı durumlarda kullanılsın diye, ama bunun bu ana kadar başarılı sonuç verdiğini söyleyemeyiz. Biliyorsunuz bu stadyumlarla önce hı hı. başladı. Oralar da son derece gergin ve tehlikeli yerlerdir kitlesel karşılaşmalar için. Orada da e, polis ve özel güvenlik bir tartışması hep bu çerçevede yapıldı. E, şu ana kadar Türkiye'deki özel güvenlik uygulamasının başarılı olduğunu söylemek mümkün değil. Ya kaldırılacak, yerine emniyet e, kadroları arttırılarak devreye girecek ya da özel güvenlikle ilgili farklı bir tedbir alınacak. Bu tedbir nedir? Onların e, belli bir eğitimden geçmeleri, belli bir denetime tabi tutulmaları, e, özel şirkete ait olma dışında başka tür merkezi bir e, yani devlet ya da bir e, denetçi bir kurum tarafından dikkatli takip edilmeleri, ama bunlar çok kolay değil. Şu aşamada da verilen reaksiyon tabii bir reaksiyondur.